Dağıldı. Yalnız kaldık bakalım.
Şurada Rüştü var ya. Bari Rüştü'ye. Ramazan. Rüştü ne diyeceksin?
Tek bunu çekmiyor.
Rüştü'yü alıyor ya.
Benim hiç resmim yok lan.
İnternette öyle mi?
Eskilerden.
Eskilerden.
Siz köyde değil miydiniz o zamanlar?
70 yaşındayım, daha biricii benim resmimi çekmemiş.
Aha çekiyor işte.
Niye uşaklarında yok mu?
Oğlum uşakta olsa ne olacak?
Evde vardır diyorsun. İşte önceden bayram kutlamalarında siz o zaman kasabada değildiniz.
Var resim şey, sahillerden resmim var ya, o olmaz ya.
Sahillerdeki resmi de Yenice'de olacaksınız. Onun için bak Yenice'de resminiz yoksa sahillerde geziyor musunuz o zaman işte amca?
Yenice'de yok. Şey yok.
Donlu mu yok?
Ne?
Kayık gibi donlu mu? Samırsaklıya diyor, kayık geldi diyor, kızın yanına görmeye diyor. Mustafa da orada diyor, Necati ne de orada diyor.
Ulan yavrum sapı saçma konuşma. Acısı.
Şeyde bir de diyor, plaja gibi vardık diyor, kayık diyor, donu çıkarttı diyor şeyle. Koca donla diyor, gelden aldı. Dat dedi şeyin gölün içine diyor. Plaja diyor, avratlar diyor, hep kayığa bakışıyor. <laughs>
Kuşadası'nda biz de yerde ederdik.
Kalk gidelim bize. Gel. Yürü, gel.
Cevabı burada daha çok.
Ne?
Cevabı burada daha çok.
Yok hayır, burada çok adam.
Şimdi götürdüm de orada sevabını ben aldım diyeceksin ama ben gitmem.
Hayır demem, vallahi demem.
Doğru pek.
Vallahi demem. Gel, ben seni sevdiğimden diyorum. Ha gidelim, ne olacak? Ya, yani var.
Ama gözünü seveyim Allah'a şuradan kılarım bir sorusu gidelim.
Ya tek soyandan gidelim, soyandan gidelim.
Ya uzak orası şimdi gidemem ya.
Şuradan İzzet'in kapıdan
Ya gidemiyorum. Yürüyemiyorum.
soğuyor mu ben buna?
Bu yaştan günahkar olur.
Çek dayı beni çek.
Gel gidelim.
Hadi gözlerine. Git de ocağı harap etme. Ya sonra adam
Beş.
Daha cuvara içiyor, kaçıyor.
Ha sen buralı değilsin. Hangi köylüsün? Akpınar. Ha, Akpınarlıyım desene yeğenim.
Sen Karamızan'ın oğlu musun? He? Kimin oğlusun lan?
İbrahim'in Akpınar Sultan Sultan'ın torunuyum.
İbrahim'in torunu mu?
İbrahim'in oğlu.
Topal Sıddık Mustafa'nın torunu.
Ha. Sen?
Yusuf'un oğlu.
Ha, Yusuf'un oğlu, Yusuf kardeşti.
Biçerci.
O da Hoton Yusuf'un.
He. He.
Yaşlılar hep bilirik de gençleri bilmiyor.
Hani bilirler onlar. Biri İbrahim'in oğlu, biri Yusuf'un oğlu.
Ben namazı şu yanda vereceğim kendime. Şu yanda bir zevk alamıyorum ben bu sizin camide.
Gel burada ver gel.
Yok.
Buraya yakın.
Şura adam ağlıyor anlatırken ya.
Bak.
Vallahi ağlıyor ya.
Ya ağlamayı mağlamayı boş ver. Geçen burada Yaşar namaz kıldık.
Ha.
Allah etmesin işte bak mezun yok. Hoca şeye çıktı, belki Ahmet dayı falan da var.
Kürsüye mi?
Ondan sonra o onun gözüne bakıyor, bak acınacak halimiz var. Halbuki hepiciğimiz bunu bir kametlenmez mi?
Ya.
Oradan sağa sola baktım, orada hocalar da var, şey de var. Ya adam orada oturdu durdu.
Şerif Hoca ne vardı? Kalkardı değil mi? Şerif Hoca ne vardı? Biri kalkardı.
Tamam işte kalkmadı.
Kalkardı.
Kalkmadı, kalkmadı. Ağırdan aldı.
Kalkmadı.
Ağırdan
Kalkmadı
Baktım ben
aldı.
ya.
sağa sola göz, o tarafa doğru baktım, çektim.
Olur mu öyle canım? Bilen adam niye kalkmıyor?
Ondan sonra her neyse işte bak bizim millet böyle. Orada ben kalktım, kametledim dilimin döndüğü kadar. Oradan namazımızı kıldık. Daha oradan şey edince Raşit dedi ki namazımız dedi, ben dedi uyumadım dedi, namazımız araya gitti. Ben de şunu söyledim.
Oo.
Allah razı olsun dedim. İyi ki şimdiye kadar namaz kılmamışsın dedim. Bir dedim namaz kılsaydın şu hoca bak sen biliyor musun kalk sen kametliyeydin.
Başımıza neler getireceğiz. Tabii canım.
Öyle ya.
Tabii canım doğru söylüyorsun.
Ahmet dayı diyor ki Şerif Hoca diyor. Şerif Hoca baktım Şerif Hoca'ya doğru. Hiç kalkmadı.
Kalkmadı. Demek ki ağırdan aldı.
Yok yok, o ağırdan aldı.
Millet
Bak
Kalkmayınca çağırır.
orada yığılı kaldı.
benim de aynı dikkatim için. Allah razı olsun Ömer Çavuş'un oğlu çok kamet diyor burada. Olduğu sürece oğlan. Ersan.
Ersan mı?
He. Çok
Devamlı şu öğretmenler yapıyor, onlar yok mu hiç?
Ya şimdi bak ben bunu
Sezai kametler burada.
Yaşar. Yanlış anlaşılmasın, ben hoca da falan okumadım.
Şey ne kadar saçmalık biliyor musun?
Bilenlerin yanında bir namazımızı yani zarı olduğu için
Şey,
Ha, zarur olunca yapacak.
kendin namaz kılarken kametlemiyor mu farzını?
ama mezun gerçekten
Aynı eyle kametleyecek.
insan.
Neyse.
Aman gözlüğü şöyle bir çek böyle böyle beni. <laughs> Çifte maşallah bize. Hadi kamerayı da gitmiyor mu? Ercan mısın nesin?
Güzeli değişmez.
Bizim Murat gibi getireceğim akşamüstü.
Yarım arkadaş ağaç Aynı biliyorum. Ağaç esme ne?
Oğlum bak
Geçen
Geçen hafta da vardı. Çarşamba.